Rün serisi 3. bölüm.
Thurisaz. Koruma, sınırlar ve içsel gücün keskin uyanışı.
Thurisaz. Kaosun içinde düzeni koruyan güçtür. Sınırlarını çizme, engelleri fark etme ve içsel savaşçını uyandırma zamanını işaret eder.
Thurisaz, rünler arasında devlerin rünü olarak bilinir. Sembolü, hem koruyucu bir kapı hem de uyarıcı bir güç taşır. Kadim anlamı, Turz, yani dev, kaotik güç veya doğanın ham kuvvetidir.
Thurisaz'ın kadim anlamları. Koruma ve savunma, sınırlar koyma, farkındalık engellerin görünür hale gelmesi, gizli tehlikeleri fark etmek, içsel savaşçının uyanışı.
Thurisaz bize şunu söyler, kapında duran gücü hafife alma. Doğru kullanırsan korur, yanlış kullanırsan seni test eder.
Hayatında bir eşik olduğunu gösterir, ilerlemek için ya sınır koymalı ya da görünmeyen engeli fark etmelisin. Sana bir dur ve düşün çağrısı yapar ve ardından doğru kapıdan geçmen için gereken cesareti taşır.